Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Tarım Kredi Kooperatif Market'in yeni hafta kataloğu yayınlandı. 22 Mayıs'a kadar geçerli olacak ürünleri hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, 13 Mayıs'tan itibaren geçerli olacak Anadolu buğday unu var. Yerli mahsul 5 kilogramlık paket 42 lira. Yine Anadolu markasından makarna çeşitleri var. 500 gramlık seçenekler 4 lira. Tunas'tan reçel çeşitleri olacak. 380 gramlık cam kavanozlar 12 lira. Anadolu marka Osmancık pirinç de var. 2,5 kilogramlık yerli mahsulü 34 lira. Bahçıvan'dan da peynir çeşitleri olacak. 200 gramlık seçenekler 22 lira. Anadolu'dan ayçiçek yağı da var fırsat ürününde. 5 litrelik dar ağızlı pet şişede 143 lira. Satır köfte var arkadaşlar. Dana kuzu karışık 400 gramlık kutu 39 lira. Tarım Kredi Kooperatifinden İzmir tulum peyniri olacak. Keçi ve inek sütünden 400 gramlık paketler 30 lira. Çaykur Rize turist siyah çayı var arkadaşlar. 1 kilogramlık paket 42 lira. Çaykur'dan çay çiçeği de olacak. 500 gramlık paket 24,50. Duru'dan duş jeli çeşitleri 450 mililitrelik seçenekler 20 lira. Fındık parçacıklı kakaolu krema var %40'ı fındık 400 gramlık kavanoz 26 lira. Özlem marka fermente kangal sucuk olacak dana etinden üretilmiş kilogram fiyatı 180 lira. Tarım Kredi Kooperatifinden acılı acısız ketçap çeşitleri var. 410 gramlık ketçaplar 12,50, mayonezler var 350 gramlık 23 lira. Papya'dan İpek serisi kağıt havlu olacak altılı paketler 27 lira. Ülker'den sade ya da bitter kare çikolata çeşitleri var. 60 gramlık seçenekler 6 lira. Antbahar markasından hindi fileto olacak sızma zeytinyağlı ürün 120 gramlık paket 14 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün marketlerin markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, destek olmayı unutmayın. Yine Özlem'den dana kokteyl sosis var 250 gramlık 30 lira. Clea markasından ıslak havlu var 90 yaprak 8 lira. Uludağ Efsane gazoz 1,5 litrelik 8,75. Uludağ Efsane portakalda olacak 1,5 litrelik 9,75. Etin Nero bisküvi var üçlü paket 330 gram 12,45. Ülker Antep fıstıklı kare çikolata da var 65 gram 9,50. Sütlü fındıklı Beyoğlu çikolatası 27 gramlık 5,45. Yer fıstıklı Beyoğlu çikolatası da olacak 27 gramlık 5 lira. Torku Gala meyveli kek çeşitleri 50 gram her biri 2,50. Dondurulmuş limonata da olacak 585 gramlık seçenekler 15 lira. Evet arkadaşlar, Tarım Kredi Kooperatif Market bu şekilde olacak. Takipte kalmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.